Lan yok. Oğlum ben
Chat ne oluyor chat?
fazla olduk ya.
Tamam mı?
Burada neler yaşandı chat?
Şimdi göbelek. Ben arada kaldım.
Kaptan sesin gelmiyor.
Çikolata yiyordum da.
Ne yiyordun?
Çikolata.
Vay be.
Gofret.
Canım çekti şimdi.
Ülker. Oh çeksin ne güzel ya.
Arkadaşlar aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Bir yer bir bakar kıyamet ondan kopar.
Canım çekti benim.
Var mı?
Nasıl olacak?
<laughs>
Zula'ya bakıyoruz. Zula'mızda neler var? Neyse şimdi yayında da yemek. <laughs>
Nerede onlar?
Ben onun karşı tokilerini aldım.
Lan mouse gitti. Scar buldum, bomba buldum. Onlar ölü şu an.
Üf, benim hiçbir şeyim yok ama.
Ha, en üst katta. En üst katta.
Atlayabilir, atlayabilir. Bakıyor.
Oha!
Oha.
Kaptan.
Bekle ben tutuyorum.
Kanka cover'ım ben de.
İçeride.
Oğlum ama gelecek buraya.
Çıksana Enes.
Buraya gelecek.
Gelemez kaçacak bu galiba.
Nereye kaç?
Oğlum sen kime öyle pompalı vuruyorsun?
Oho. İntikam loading.
Sen kime öyle pompalı?
Kanka botlara git.
Kime vuruyorsun pompalı?
Kanka koş botlara gitsen boş ver.
Oğlum canım yok.
Botlar bot.
Botlar beni vurur. O benim yeleme vurur. Ben onu totişinden vurdum pompayla.
Bak açığa çıkarttım.
Gel gel bana doğru gel.
Kaç, kaç, kaçamam, kurtulamam bak.
Aşağı doğru kaç. O bana gelecek zaten şimdi. Buradayım oğlum.
Mermisi bitti.
Melih öleceksin Melih.
Ah bayıldım anası. Ah bayıldım yüksekten. Ah bayılmadım.
Oğlum sen kim artist yapıyorsun lan? Melih. Buna işkence yapıyorum Melih. Sana öyle şeyler yaptığı için.
Eyvallah abi teşekkür.
Gel lan köpek. Adamı yakarlar oğlum. Hayırdır lan? Benim meloşuma. Meloş. <laughs>
Meloş.
Meloş. <laughs>
<laughs> Ya,
Gaziantep baklava şehrinden selamlar demiş. Üf. Bir çiğ köfte bir bak. Aha bot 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 sağda. M4'ü var galiba.
Devam devam. Berıl'ı sal bari kaptan M4'den.
yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Bir Sivas uğruna yanıyorum.
Allah rızası için sen söyleme kardeşim ya.
Kaptan sen şarkı söyleme kısaca yani. Sen
Lan size bir daha şarkı söylersem.
Chat'te Sivaslı var mı acaba?
Yanıyorum yanıyorum. Sivaslı varsa var ya şehrini terk etti adam. Senin yüzünden.
Nerede atmışlar şeyi?
Toki değildir inşallah.
Ya of ya.
Toki değil kaptan.
Hiç değil. Ama Red Zone var.
Deler geçeriz Red Zone'u.
Hadi bakalım.
Enes abi dersten kaçtım yayınına geldim demiş. Bak.
Yok artık.
Oğlum yürü git lan. Git dersini dinle. Hıyarası.
Hah.
Hocam dersle yayını aynı anda izlemek mübah mıdır?
Enes 100 lira falan.
Aa aşağıda adamlar. Aşağıda.
Aa, açıktalar, açıktalar.
Enemies ahead!
Şurada vururuz.
Durdum burada.
Kanka yatıp vur.
İsmail.
Bastık oraya. Bastık oraya.
Abi
Atladınız abi.
atladık mı?
Bindiniz bindiniz.
Gel.
Yanıyorum.
Ağaç arkasında adam.
Ya abi arkadan bir tane jip geçti kanka.
Watch out!
Durma.
Enes abi taradı.
Durmamamız lazım.
Bomba çekti, bomba.
Kastı çok kastı, bekleyin.
Canı bir, canı bir. Üstün canı bir.
Kanka araba vardı, ne oldu?
Araç geldi, araç geldi.
M200 var.
Marked a location.
Helal.
Helal.
AVM artı 8x artı 3x alırım.
AVM. Burada AVM var kanka. 8x de var.
Geldim.
Araç geldi.
Nerede?
Durdu. Aa, sana vurayım diyeler bana vurdular yemin ediyorum. Bak. İleri bomba atsanıza kaptan. Hasta sadece sağlaştırın.
Geliyorum, geliyorum. Aşağı doğru inin siz.
Burada al beni burada.
Enemies ahead!
Duvar aç.
Arka bagi.
Yapma.
Tamam Enes abi vurdu orayı.
Enes onu alman lazım.
Bura öldü.
Tamam. Şu an Melih tutmuşum, tamam. Kanka ileriye bomba bomba.
Kanka ben koruyacağım. Soldan gelirse koruyamam ama.
Kaptan kal.
Soldan gelirse koruyamam.
Sola duvar aç beni öyle kaldır.
Gördüm birini.
Ta gel bana. Ta bana gelsene.
Evet.
Nerede o adam?
Kanka diğeri şuradan bakıyor.
Buzda mı?
Kanka sağda.
Aha buzda. Lan arada kaldım ya. Tamam
Patlattın
Gel bana.
gösterme gösterme.
inşallah. Süper. Süper. Süper.
Melih sis atsak aslında bunlardan anca öyle alırız ya.
Kanka bomba yiyebiliriz buraya. Ta benden ayrı dur. Yanına bir duvar aç, orada dur.
Tamam.
Bir dakika.
Buraya bomba yiyeceğiz çünkü.
Sağda oynadı kaptan.
Melih diğerleri bakıyor Melih. Oynayamıyoruz.
Diğerlere bakıyor dedin adam sağda oynadı.
Sağa.
Uçuracağım onu bak ateşin orada.
Uçurman lazım aynen.
Arka duruyor mu hala? Ben arkaya vurduğunu sandım.
Duruyor dedim ya.
Pardon pardon. Kaptan sağla açıl. Aldım beni buradan.
Çok yakın adam.
Ta gel, boynumuzu oynadık gel. Bir baygın.
Kanka arka vuruyor bana. Canım
Bura öldü.
Buraya almanız lazım. Çok iyisiniz. Destek. Şimdi buraya gelin.
Bırak.
Of ya M24'üne tüküreyim. Canı dikkat edin kanka, canı az.
Alsana Enes'i.
Tamam iyiyiz.
Sıkıntı yok.
Ta yanıma bir duvar koy, benden ayrı. Destek at, destek, ta destek.
Canı yok.
Temiz burası.
Lan var ya böyle bir şey yok ya.
Elinize sağlık.
Bu ne oğlum, ne oldu burada?
Kaçıncı ekipsiniz abi siz?
Burada neler yaşandı chat?
Nasıl bir mücadele?
Vallahi var ya.
Bütün takımlar üstümüze oynadı. Bu ne? Ay YouTube. <laughs> Geliyor geliyor.
Hayır.
<laughs> Gerçekten de hayır.
Abi bu neydi öyle ya? Gene hadi gidelim. Hadi çıkalım artık.
Haydi gidelim.
Abi ne oldu orada ya chat? Chat ama bakın bu fight'ta bir like bir takip alırız arkadaşlar.
Bir Sivas.
Buggy. So, tepe. Tepeye buggy geldi galiba, yanlış.
Gördüm.
Bir baygın var önümde.
Aa bu red zone'a düşen işte.
Kanka
Enes abi, Enes abi.
Bekle.
bunlar gel gel bunlar gel bunlar gel bunlar gel bunlar gel bunlar bot.
Nerede
Bas, bas.
Duvarda.
kanka?
Önündeki duvarda. Aldın abi.
Kask yok.
Lan.
O da orada.
Oyun oyna. Şu buggy'nin nereye geldi?
O yukarıya geldi bir tane buggy de bakalım mı oraya?
Bakarız. Gelin abi.
Gelin abi araca.
Kanka ben bu kıyafeti çok beğendim. Ben bu kıyafeti çok beğendim.
30 saniye var, hızlı çıkıp gelmemiz lazım.
Komutum gitti ya.
Ha tepede yatıyor sağda.
Enes abi sen de. Helal.
Av başladı.
Buradan mı ilerlesek?
Kaptan kastı.
Ha Uaz.
Kaç?
Lan Uras. Enes sende. Enes, Enes. Lan, lan.
Birini ben aldım. Sıkıntı yok. Patlatsanız aracı.
Adamı pişman ederiz ha.
O yatıyor kanka, o apaçık.
Nerede?
Bir tanesi.
Watch out!
Şuradaydı. Kayboldu.
Kanka full karşılarım dur.
Helal.
Böyle yersin abi.
Body attım onu.
Adam havada vur.
Sanki sağdan da bir attı açıktan. Ben mi yanlış aldım o sesi? Yanlış aldım. Son 4 galiba bunlar.
Aynen öyle.
Body'de.
Ben buradan açım kötü abi. Ben buradan oynuyorum başka bir tarafa.
Ben bir gideyim sol tarafa. Aa burada Toros var lan bu evde. Helal.
Kasksız kalsınlar, çok güzel.
Yok mu kırmamız buzu? Kırdık sanki bir anda.
Açarlar ya. Yeniden açarlar. 4 kişiler.
Aynen. Alanın kenarındalar zaten.
Tek olsa.
Oynayacaklar üstümüze.
Headshot yedi lan. Nasıl bayılmayayım ikisi headshot.
Şunun çatısından oynayacağım.
Solla açayım.
Shelby. Thomas Shelby. Yanıyorum. Neyse.
Aynen ta sol senin.
Ben de
Oo Eno adamları ne yapıyorsun oğlum? Bak kendilerini patlatmasınlar. Oo kanka yaklaşık bomba atman yok mu?
Nerede?
Oo son bir.
Oo 3 baygın. Gel.
Girdiniz abi.
Bomba atlar, bomba atlar kanka.
O burada bomba atıyor.
Çık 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 çık, geri çık. Geri çık, geri çık.
Bekle tekrar.
Merdiven boşuna atladı bir tanesi. Enes abi sende.
Aa merdiven boşluğu.
Alt katta.
Tekrar burada.
Oğlum mermi değmiyor. Adama mermi değmiyor lan.
Gel
Pompalı
Oha.
abi.
Enes nasıl ya bu arkadan vurma.
aldım birine. Son bir kanka çatı. Çabuk çatıya gel.
Geldim.
Gel gel gel.
Atladı.
Atladı atladı boşluğa atladı.
Gel. Merdivende.
Lan ne Mario mu?
Bro nereye? Bro burada burada.
Oğlum adama mermi değmedi lan.
Abi bize Mario Allah var ya.
Kanka mermiler değmedi adama, sanki tövbe estağfurullah korunma kalkanı açılmış gibi. Üçüncü maç, üçüncü win arkadaşlar.
Görüyor musun abi?
Bu win'e bir like bir takip alırız arkadaşlar. Yapıştırın gelsin.